Organik beslenme artık hayatımızda moda olmaktan çıktı. Sağlığımız açısından büyük önem taşıyor ve bir firmaya gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Aksaray Başaran Köyü'nden seslenmekteyiz. Canlı Tarım İşletmesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Adem Canlı bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Adem Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Sizler nasılsınız abi?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Adem Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Adem Canlı kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti?
bin dokuz yüz seksen iki sıfır bir sıfır bir Aksaray Eskil Başaran Köyü doğumluyum.
Evet.
Sektöre giriş tarihim e, iki bin on iki yılında girdim ticarete.
Hı hı. Evet.
Ondan önce e, büyük tarımla uğraşıyorum zaten ben.
Hı hı.
E, işte gübredir, tohumdur, yemdir, damlama, yağmurlama, ekipman, hububat alım satımı, e, sektörde işte hepsi, hepsi var yani burada.
Evet. Evet. Yani sizin için e, çocukluktan, çekirdekten yetişme bir isim diyebiliriz ki siz e, uzun yıllar e, tarımla uğraştınız, çiftçilik yaptınız.
E,
Daha sonrasında da canlı tarım işletmesini kurdunuz ve burada da e, işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda canlı tarım olarak sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
e, hizmetler işte hububat alım satımı, gübre yem alım satımı, damlama, yağmurlama, ekipman alım satımı, e, her türlü burada e, çiftçiye nasıl bir şekilde yardımcı olabileceksek o şekilde herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet, yani hem tarım olsun, tarım ilaçları ya da tarımın diğer yan ürünleri olsun, hayvancılık alanında da yine aynı şekilde e, ilaçlar olsun, yemleri olsun.
Evet. İlaç, yaprak gübreleri, tarımda zaten varız. Biz e, yani çocukluğumuzdan beri tarımdan gelmeyiz zaten.
Evet.
O yüzden e, işte yaprak gübresidir, e, ot ilaçlarıdır.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, aklınıza her ne gelirse burada çiftçinin A'dan Z'ye bütün işlemlerini yap, yapmaya çalışıyoruz yani.
Evet. Şimdi efendim hem tarım ve hayvancılık olarak bu hizmeti veriyorsunuz. Peki bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Adem Bey?
Vallahi e, çiftçiyi memnun etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Çiftçinin bir, bir iş yerine geldiği zaman, canlı tarıma geldiği zaman e, her ne iste, istiyorsa hepsini temin etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar. Bunlara çok dikkat ediyorum. İşte e, ticaret yapmak biraz e, bu zamanda zor.
Evet.
Artık öyle söyleyebilirim.
Hele de çiftçilik çok zor.
Çok zor. E, çünkü nakit paralar dönmüyor. Çiftçi bayağı bir mağdur durumda. Yani devletimiz e, sağ olsun e, kredileri de açtı hani destek olsun diye ama işte onları çekip e, kredileri çekip de e, ödemeleri de çok zorlanıyorlar.
Hı hı. Zorluklar var. Evet.
Evet, bizde de burada yani esnaflara düşen çok ağır yükler var. Gerçekten böyle yani.
Kesinlikle.
Yani bilmiyorum işte bu kadar benim söyleyeceklerim.
Siz ama e, elinizden geldiği kadarıyla tabii ki çiftçiler olsun, e, hayvan besleyenler olsun, siz burada elinizden gelen yardımı kendilerine gösteriyorsunuz.
E, uzun vadelerde işte yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar e, imkanları işte e, ucuz vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Tabii ne kadar tatmin edebiliriz bilmiyorum ama işte
Evet. Elinizden geldiği kadar makul olduğuyla siz de yardımcı olmaya çalışıyorsunuz ki siz de sonuçta o evrelerden geçmiş olan bir insansınız.
evet,
Yaşınızın çok genç olmasına rağmen çocukluktan itibaren çiftçilikten geldiğiniz, siz söylediniz, bu yönde de size gelen müşterinize de bu yönde de yine yardımcı oluyorsunuz.
evet,
Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz.
evet.
Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden özellikle insanlar canlı tarımı tercih etmeliler? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Adem Bey?
Vallahi biraz yumuşak yüzlü olmamdır herhalde. Bir, e, idareci olmamızdır.
Evet.
E, tercih bunlardandır. Yani çiftçinin e, idareci olmazsanız ter- tercih edilmezsiniz.
Evet.
E, yumuşak olmazsanız gene tercih edilmezsiniz. Ne kadar sert olduğunuz zaman e, illaki tercih edilmezsiniz yani.
Evet. Evet, değil mi? O aradaki ince çizgiyi çok iyi korumak lazım.
Tabii, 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 tabii.
Şimdi tabii ki burası sonuçta bir ticarethane. Kendi haklarınızı koruduğunuz kadar gelecek olan çiftçinin de hakkını korumak sizin en büyük vazifeniz. Çünkü siz burada e, bölgeye hitap eden bir işletme ve işletmecisiniz nihayetinde.
Evet, aynen.
Satmış olduğunuz ürünlerin kalitesi, gerek gübre olsun.
Evet, aynen öyle. Bir de işte çiftçinin her şekilde bizde olmayıp da dışarıdan örnek veriyorum, e, ekipman alacak olsa da yardımcı oluyoruz.
Evet.
Araç alacak oluyor, yardımcı oluyoruz. E, traktör alacak oluyor, yardımcı oluyoruz. Her şekilde yardımcı oluyoruz yani elimizden geldiği kadar.
Evet.
O yüzden dolayı da tercih ediliyoruz. Allah razı olsun.
Evet. Yani sizin güler yüzünüz ve sosyal diyaloglarınız da buna birer etken diyebiliriz. Şimdi Adem Bey, halihazırda burada işletme sahibi olarak hizmet veriyorsunuz ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetle sektörün en iyilerinden birisiniz. Peki önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Hedeflerim, hayallerim. Şimdi e, yumurta çiftliği aldık.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
İnşallah e, Şimdi yetmiş bin tavuğu var.
Hı hı.
Yumurta tavuğu. Bu işletmeyi daha büyütmeyi düşünüyorum yani. Benim başka bir hedefim yok şu, şimdilik.
Evet. İşletmeyi büyütüp daha geniş ürün yelpazesiyle daha çok insana hizmet vermek gibi projeleriniz var.
Evet.
Ancak tabii ki bugünkü vermiş olduğunuz bu hizmet ve ürün kalitesinden ödün vermeden işletmeyi büyütüp bu hizmeti devam ettirebilmek bu noktada aslında çok çok önemli.
Evet.
Adem Bey, sektörün sıkıntıları nelerdir? Yani bu konuda sizi en çok e, zorlayan konular nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Şimdi e, hükümetin dışarıdan e, K D V'yi, Ö T V'yi falan sıfırlaması e, çok büyük etki etti bizim buralarda.
Hı hı.
Şimdi e, tarıma yeni başlama, başlamadan önce olmuş olsaydı ki e, sıfırlansaydı belki bu kadar etki olmazdı. E, tarım doğuda yapıldı, bitti. Bizim İç Anadolu bölgesinde e, sıfırlandı bu. Böyle olunca da çok büyük etki gördü çiftçi. En az yüz T L düştü ürün.
Evet.
Yani burada büyük bir haksızlık olduğuna inanıyorum ben. Ee, buradan yetkililerime de söylüyorum. Yani bunu ne şekilde nasıl giderirler bilemiyorum ama e, bunları iyi incelemelerini istiyorum. Bu e, çiftçinin hiçbirinin, hepsinin birbirinden hiçbir farkı yok. Ben buna inanıyorum.
Evet.
Ama e, kontrol kontrolsüz bir şekilde e, e, yapıldığına inanıyorum. Ya hasat bittikten sonra yapılacaktı ya da hasat dönemi e, başlamadan önce yapılsaydı bu gibi şeyler olmazdı ama şu anda bayağı bir e, köy yerlerinde yankı uyandırdı.
Evet. En baştan.
Bilmiyorum ben bunu e, kendi hükümetimize karşı inşallah yapılan bir şey değildir yani ama bayağı bir etki etti yani bayağı bir yanlışlık oldu.
Evet.
İnşallah e, bunu giderirler yani.
Evet. Yani bu durumda ne olmuş oluyor? Doğu ile Batı'yı ayırmış oluyor.
Evet, fark ayırmış gibi böyle farklılık yapmış gibi oluyor.
Evet.
E, yapmadıklarına inanıyorum ama yapılan e, işlem onu andırıyor.
Evet.
Ama e, inşallah e, bunu da gidereceklerine inanıyorum ben.
Evet. Yani siz demek istiyorsunuz ki Doğu e, hasata başladı, bitirdi, bu sorun yoktu.
Evet, evet, evet,
Ama İç Anadolu bölgesinde bu hasat başlandı ve bitirildi.
evet, evet,
Burada fiyatlar sıfırlanınca buradaki çiftçinin de gerçekten e, ciddi bir miktarda da bir kaybı olmuş oldu.
evet.
Bunu da yetkililerimize buradan duyurmuş olalım. İnşallah bunun üzerine eğilip bunun telafisi yapılacaktır.
İnşallah, İnşallah.
Efendim son olarak ekranları başındaki değerli izleyicilerimize buradan bir çiftçi, bir işletme sahibi olarak neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi ben buradan e, öncelikle işte dediğim gibi hükümetimize şunu söylüyorum. E, yapılan bütün işleri e, kontrolsüz değil de kontrollü bir şekilde yapmalarını istiyorum.
Evet.
Hiçbir şekilde ne olursa olsun e, hiçbir iş yapılırken yarıda e, e, K D V, Ö T V şu bu indirim yapılmaz. Bu çiftçi Türkiye'nin temelidir. Türkiye çiftçi biterse Türkiye biter zaten.
Kesinlikle haklısınız.
E, benim söyleyeceklerim bunlardır. Yani şimdilik söyleyecek başka bir şey bulamıyorum yani.
Evet. Evet. Efendim e, bu zamana kadar da sizi tercih eden, sizden alışveriş yapan, sizi destekleyen herkese
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Teşekkür ederim. Evet. Sizi desteklemeye ve sizden hizmet almaya devam etsinler. Siz yine aynı kaliteli hizmet ve ürünü sunmaktan son derece onur ve mutluluk duyacaksınızdır. Hiç şüphesiz. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Aksaray Başaran Köyü'nden ve sektörün en iyisi canlı tarım işletmesinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.